Hani
O zaman videoya kimle başlıyoruz? Mertcan Bahar'la mı başlıyoruz?
Hadi başla hadi.
Okey.
Lan ne oluyor oğlum? Bir arız <clears throat> yapın lan arada konuşuyor.
Hadi bakalım.
Kimse ilk defa konuşuyor.
Mertcan Bahar'la başlayalım o zaman. Şöyle bir alalım hocam. Videoları izledikten sonra da PC hediyesini vereceğim sizlere. Haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim canlar, can canlılar. Okey? Hadi let's go.
Utanma, aç yüzünü aç.
Bunu nasıl açıklayacağım 1,5 milyon adama ya? Tayyip
Kanka
Erdoğan prime dönemi gibi oldum. Tarzı kesiyorsun, yeni tarzı. Bu tarzla
Oğlum nonne olmuş lan Mertcan.
gündeme gelmek istemeyen bir Müslümanım normalde ama. Oğlum bir şey de nasıl olmuş? İyi mi çok mu faşa? Faça. Hamzam bak bir şey demiyor sanki linç ananızı nasıl olmuş o?
Bayağı beğendim bu arada.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Modadan anlayan adam.
Altındaki siyah tekel poşetine benziyor.
Rengarenk unicorn top musun birader?
Spoiler verme, top mop deme. Biz hayalleri tekel poşetine koyduk. Azıcık adam sen gel al topu benden. Ezgeç baba. Gel buraya. Gel.
Lan iyi misin?
Abi amına koyayım. Gördün lan baba. Hadi beyler boynumuzu kırmayalım, bir an önce bitirelim bugünü.
Haydi bakalım. Bu manyak amına koyayım niye böyle bir tarz yapmış? Ben onu da anlamadım ha yani. Acaba bu farklı bir şey mi? Yani dün bana birkaç bir şeyden bahsetti de böyle işte yok Recep Tayyip Erdoğan dedi. Recep Tayyip Erdoğan'ın prime zaman dedi. Videodan bahsetti. Dur bakalım hayırlısı.
Herkese merhaba, ben Mustafa abi. Bugün
Bu yanlıyor bir yerlere, yanlıyor. Ben anladım ben bunu.
top oluyoruz lan!
Bu yanlıyor bir yere.
Normal futboldan çok sıkılmıştım. Gelene sapla gidene sapla. İnsan Hakları Mahkemesi peşime düştü. Ben dedim ki senelerdir aynı oynadığımız futbolu bu sene biraz, bu sene aynen FIFA'da böyle oynayacak ama. Biraz değiştirelim, herkes benim gibi olsun. Herkesi benim gibi nasıl yapabiliriz? Tabii ki bunlarla. Anlıyor musun? Hani o bizim ya. Tabii konu futbol oyuncu, futbolcu, YouTuber kankimiz Umut da geldi. Hoş geldin Umutcan.
Hoş bulduk abi.
Hastalandım.
E baba bunlar bir şey yani ne zaman tam olarak küsecekler? Bu ne ya kanka? Küstüler mi küsmediler mi? Ona göre biz de bir yolumuza bakalım ya.
Düştün dediler.
Düşer gibi oldum da. Bu şekilde devasa balon toplarımız var ve ekiple beraber bunlarla futbol oynayacağız. Çok eğleneceğiz. Kangren, beyin kanaması her şeyi geçirebiliriz. Siz de o yüzden like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz video istiyorsanız Tufi göster yeteneğini.
Ben de göstermek istiyorum bir şey o zaman.
Herkes gösterdi, ben gösteriyorum.
<laughs> Ya kanka.
Ben çok heyecanlıyım. Daha da fazla uzatmadan başlamak istiyorum. Hemen herkes topunu seçti. Benim topum da bu.
O bezliğin seni kurtarmayacak ya, söyle koyacağım seni tellere iteceğim.
Göreceğiz.
Kimin aşağıda Bir yarrağım yok.
Forma yok. Fiziki koşullarımdan dolayı bu sporu hiç adam gibi yapamıyordum. Tamam vuruyorduk, ediyorduk, 90'a saplıyorduk ama koşmaya gelince hiç koşamıyorduk. Beni anlayın bugün. Siz de
Kemikten.
Normal koş etrafta, biz bunun içinde oynayalım. Zaten öylesin göbekten.
Ekipten hala bu arada Umut'la küs olduğumuzu düşünenler var. Küsüz, bu video çok konuşmamaya çalışacağım.
Her neyse ya.
Aklınızda bulunsun, hemen giriyorum, gel. Hop. Dur böyle değil.
Dur böyle.
Egan biri vuracak sanıyorum, çok korkunç. Ay klostrofobi. İçi şu şekilde nevalelerimiz var. Bunları çanta gibi takıyoruz. Buradan da tutunuyoruz. Sonrasında bir giysin göstereyim.
Benim kafam kırıldı.
Oğlum boynu
kırılmaz. Öne doğru gard al.
Tamam bu çok geniş.
Tır şimdi, tır şimdi. Dur, dur abi. Dur lan dur.
Şu şekil ters de kalabiliriz. Her an her şey olabilir yani. Umut'u zaten konuşmaya gerek yok. Normalde de oynuyor. Bununla da.
Bu arada abi çok yakışıklı.
Sağ ol kardeşim ya.
Oluyoruz zaten.
<laughs> Toplan toplan çalıştı. Hadi o zaman herkes giysin, başlayalım artık. Bir herkes tek yapacağız. Bir iki iki yapacağız.
Çift kale mi oynuyoruz?
Anladım. Dur. Birisi koşarak bana koyabilir mi?
Koyarım.
Sakatlanacağım. Çoluk çocuk oyuncak etti baksana ya. Beyler hadi maç başlıyor hadi. Adamı Mevlana ettiler. Bir de sonra kaleye vuracak. Bagaj da var. Kaleci de var.
Bak manyağın yaptığına bak kanka ya.
Bu arada en şansımız kaleci. İstediği gibi uçar, bununla tutar oğlum. Yapma. Lan dur.
Böyle bırakın kalsın biraz.
Sedat abi özür dilerim. Lan düzel. Lan düzel. Oğlum düzel.
Arkadaşlar chat'teki futbol muhabbetini niye yapıyorsunuz ya? Futbol muhabbeti yapsaydık ben yayın açmazdım. Tamam gol attı. Biz burada video izliyoruz ya.
Yattı ya. Kupon ilk maçtan yattı ya.
Allah Allah. Tamam attı amına koyayım.
Ne oynadın lan Emir?
Gidin maç bitince gelin amına koyayım ya. Allah Allah. Kıskanma mı? Ya niye kıskanayım oğlum? Salak mısınız yavrum siz? Sizde beyin yok mu ya? Niye kıskanayım oğlum? Video izliyoruz, yayındayız şu an. Adamlar orada sohbet ediyor, gelmiş öyle. Tamam hatta helal olsun. Aç chat aç. Öyle yapanları timeoutlayın amına koyayım, aç. Aç chat'i kapatmayın ya. Burada sohbet muhabbet ediyoruz, video izliyoruz. Gelmiş hala orada gol attı. Helal kardeşim, attı vallahi billahi helal olsun. Helal. Lütfen yapmayın. Hadi video izliyoruz. Eğer burada nasıl derler? Maç bittikten sonra gelmek isterseniz de yine buradayız hocam. Tamam. Hadi öptüm sizi. Devam.
Lan düzel. <laughs> Meksika mafyasını söylemeyin anasını. Sıkıştım kanka, kangren oldu. Şimdi size ben sağda cevabımı vereceğim ama Eraylar gibi değil, aman siz sağda cevap vermeyin.
Umut şunu da değiştir.
Nasıl yani?
Aa, yok.
Ağlıyorlar.
Oğlum bak ben bu adama bak. Beyler. Dızı senin kaburga iyileşti mi dostum? Dızcı öldü galiba amına koyayım ya. Boş ver.
Geniş bir dene bak. Dur lan.
Kaburga iyi mi diyorum senin şu an?
Kaburgam iyi de hapşurunca acıyor ya, daha iyi değil. 10 güne iyiyim. 10 gün. 10 gün
Tamam. Toşko nasıl Toşko?
Toşko bir ay yok.
Allah.
Allah! Kanka tutamıyorsun.
Çok enerjik lan.
Her an birini yuvarlayasın geliyor. Top gelince acıyorum bir dursan.
Nasıl acısın kanka?
Ben füze gibi atıyorum ya kanka. Aynen. Fotoğrafını çekiyorum, poz ver.
Taca gitti top. Bunu giyip ters takla atsan.
Oha böyle.
At bakayım. Düşsen de sırtın yere gelsin.
Maça başlıyoruz. İlk maç herkes tek. Sen de bak şu skorları düzgün yaz kurban ol. Geçen maç adamın golünü yemişsin, adam beni arıyor golümü yazmamışlar diye.
Kiminkini yazmamışız birader?
Böyle bir şey yok ama.
Hatalıysam arasınlar.
2'ye 2 sen de ben ondan ikisi olsun.
2'ye 2 sonra. İlk başta herkes tek abi, göreceğiz.
Bakacağız.
Tamam vurmayın artık.
Bakacağız.
Şaka makara bitti. Ciddi UEFA maçı gibi düşün. Ben bu şekilde roşata, voley her şeye kalk. Bak mesela roşataya kalkıyorum.
<laughs>
Ben buradan çıkıyorum ama. O çıkarım kafa top. Aslında bunu alacaksın. Eve boşa kira yok böyle. Şöyle bakarsam takla attığımda kafayı vurdum. İçeriden bakınca topu göremiyorum. Çok tehlikeli. Top nerede?
Burada işte.
Sen başla. Topu geçirme.
<laughs>
Kanka bir şey sorabilir miyim? Bunun normalde topu farklı oluyordu değil mi chat? Böyle büyük bir tane top oluyordu. Değil mi? Onunla oynanıyordu bu.
O muydu?
Bu amına koyayım bunu bile almamış kanka. Buna bile bir şey yapmamış ya.
Oğlum top Tufan'da.
Oynadıkları topa bak. Bak bak. <laughs>
1-0 Tufan.
Böyleyken bile gol yiyor.
Hocam ne yapıyorsun?
Oğlum dur burnumu kır.
Umut denedi yine kalecide.
Nefes alın.
Geldi top ayağında.
Hayır hayır bekle bekle ya saymam.
1-1.
Benim golümü niye kimse saymadı?
Ne bileyim aga.
Dikmedim ki topu.
Dikmene gerek yok, top dışarıda.
Ceza sahasından çıksın top.
Aynen ceza sahasından çıkacak.
Aynen çalımsız gol de yok. Benim gol iptal oldu arkadaşlar. Şu an Tufan 1-0. Herkes yeniyor. 10-15 kilo taşıyarak koşuyoruz. İnanılmaz yoruldum.
Oğlum.
Koş koş.
Beyler ortanıza attı.
Çok güzel bir hareket denedi de.
Yok kanka bir maç bile çıkmaz bundan.
Al al al. Oha secde geldi. Allahu Ekber.
Bu kadar kolay olmamalı ya.
Ne yapıyorsun kardeşim, otistik misin?
Ben başlarım ya, seni bekliyorum.
Başla sen.
Sen ciğerini mi aldırdın lan? 2 dakika diyorum.
Lan adam vuracak.
Oğlum gol oluyor, kaleci atla.
Tufi, Sedo, ben bir.
Serdar aldı topu. <laughs> Tuttu. Korner geliyor.
Abi Turgut Ekim sana diss mi atmış? Bu ne alaka ya? Nerede atmış? Oğlum bak bana o TTO videosu gibi çekmesin bak ben korkarım ha. Nerede atmış Turgut Ekim diss? Nerede attı? Aç. Oğlum aç ne demek amına koyayım? Nerede atmış?
Bak seni bulur. Yalan abi mi? Turgut Ekim. Yani Hindistan yemeklerinde bana sallamış olamaz bir zahmet. Olmaması gerekiyor. Kanka yalan söylüyorlar ya. Vallahi billahi var ya, yalan söylüyorlar ya. Ya Turgut Ekim bana niye sallasın amına koyayım ya.
Devam devam, ver bir daha korner.
Futbol bu mu beyler?
Salladı TikTok bak. TikTok'una baksana adamın. Turgut Ekim TikTok. Ay. Yine ne oluyor ya? Dünyanın en pahalı eti. Bu lira mı salladı bana?
Bugün dünyanın en pahalı eti Kobe etini denemeye Tokyo'ya gidiyoruz. Kobe etinin çok fazla çeşidi bulunuyor. Hepsini denemek için satın aldığımız paketin açılışını ise İstiridye ile yapıyoruz. Özel şefimiz tam önümüzde bulunan teppanyaki üzerinde yemeklerimizi pişiriyor. İstiridye ön yargılı olsam da fena değildi. Tadı tavukla balık arası bir şeydi. Şef etlerimizi sırayla özel bir şekilde pişirmeye başladı.
Hacı siz manyak mısınız ya?
İkinci video ne lan? Bak hemen kıskandı ya.
<laughs> Ne oldu Baran, kıskandın mı ya?
Suya atıyorsun.
Hayır, orada mı diss attı acaba?
sonra Şimdi bununla tam ortasına böyle değdir.
Yo olsa zaten bu şey olur. Baba ne alaka Turgut Ekim bir de ya? Neyse baba devam edelim videoya.
Gol!
Dikkat edin, kafayı vuruyorsunuz. Of ananı mezar taşı çektim kendim. Oğlum işte dokunsana be.
Arka dur bir dakika, ben şu şöyle bir alayım. Tamam.
Ne oldu lan? <laughs> Dokunmama gerek yok belli.
Çok kötü vurdu. Ben 2'yi kaçta bitiyor beyler?
5'te bitsin kanka.
Ananızı çeyrek finale de kalalım.
3'te olursa
Max 3'te bitsin bu. Hatta 2'de bitsin, ben kazandım. Bu sahada büyü var. Giren herkes hastanelik oluyor. Korkum sıradaki.
Aa dızcı seni koymamışlar kanki.
Oho.
Aa, oğlum bir de adamın kaburgası kırpmıştım ya. Canım oraya koysaydınız ya.
Ben olmam yani artık son duraktaki gibi tribe gir. Ne oldu lan? Sıfırsın.
Ben attım.
Nasıl attı?
Bir tane attım. Sen orada otururken biz bak.
Kimi itiyorsun am zarganası?
Oha.
Hadi başla, biz omuz omuza mücadele.
Ne oldu adamın amına koyayım fıtı at. O nasıl bir pozisyondu lan?
Oha.
Hadi başla, biz omuz omuza mücadele.
Düz oldu.
Adam düz oldu amına koyayım.
<laughs> Bak şimdi bak.
<laughs>
Korner değil ya. Ben havadan atıyorum size.
Oy.
<laughs>
Boynum kaldı a**ına koyayım lan.
Ben şeyi merak ediyorum. Acaba kim dedi beyler bunlarla top oynayak çok güzel olur. Vücudunu en zorlayabileceğin şey bu. Kaan Kazgan MMA'de bu kadar zorlanamaz. Ama ver başlatsın. Bitsin bir an önce. 3'te biter bu, ne olur.
Tamam hadi 3'te bitsin ya.
Ben öndeyim diye değil, siz önde olun. Yeter ki bitsin.
Orta yapacak 3 saniye kuralı var. Gitsin.
1, 2, 3.
Seyit Ali Onbaşı gibi geziyorum ben. Aç ortayı. O bana geliyor.
Aldı.
Gol!
Kaleci tuttu. Çıktı top Tufan'da. Tufan yine kaleci. Umut'la Serdar mücadelesi. Oo, kaleci tuttu.
Topun önüne de yatabilirsin. Defans da yaparım ben. Dizil kaleye
Kaleye dizil, kaleye dizil.
Hadi at koydu bak.
<laughs>
Nerede?
Ne oldu biraderim ya, sen niye havale geçiriyorsun?
Kafamı gene vurdu. Edit yapsınlar diye oradan vuruyor bak. Aynen.
Kalenin tuttu gözükmüyor ki kodum balonlarından.
Oğlum bu balonlar ordunun vücuda benzemiyor mu amına koyayım? Bak sabahtan beri bir şey çıkaracağım çıkaracağım diyorum. Vallahi billahi ordunun o bizim formayı giydiği haline benziyor ya.
Helikopterle mi çekeyim abi?
Ya şu sağ aklıma, şu sahayı gördükçe aklıma böyle bak ordunun o yediği goller geliyor bak.
Orada Messi bundan takmıyor ama en büyük balonumuz da o.
Karnından konuşma kardeş.
Özür dilerim Messi'ciler ama ben Messi kerim. <laughs> Messi kerim.
Bak.
Bizim mahallede yemin ederim Cristiano Baver vardı bu arada. Diyarbakırlıydı, Cristiano'yum diyorum.
Hamza çok iyi yapıyor lan. Tufan 2.
Uçsana.
Ne yapayım ya, daha ne yapayım?
Uçamayacaksan çık ben geç.
Ne yapayım?
Kurtlar Vadisi Operasyonu bitmiştir. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yok yok, elimden geldiğince gideceğim. 2 ve 2'de bak pas mas vereceğiz ya, o keyifli olacak. Onu bekliyorum. Hemen bir gol atayım da geçelim ona.
Oğlum siz salak gibi şut vurmasına izin veriyorsunuz. Niye bu balonları taktınız o zaman?
Kanka Atamayacak çünkü.
Önüne yat koyayım şutu. Aa Serdar gitti. Koyayım şutu.
Düz oluyor sürekli. Bak yine düz olacak bak ilerle.
Oğlum bu adam kim ama? Oğlum boynu vücudu kalmadı. Attı gitti ya. Omurgası kalmadı adamın ya.
Serdar gitti. Top bomboş Mertcan. Kalksana. Tufan kazandı. Tamam mı kanka, her oyunu kazanmak zorunda değilsin ya.
Ya git ya. Tufan tebrik ederim.
Eyvallah başkan.
Başkanın anlatsın. Ölüyor.
Hepiniz balonmuşsunuz.
Nerede bizim balon dogumu? Beyler su lazım.
Su yok mu beyler su?
Abi lütfen şu. Ne bunlar, zemzem suyu mu bu kadar su veriyorsunuz ya? Bir su istedim ya.
Ver kardeşim.
İçeceğim.
Hayır ver.
Bırak.
Suyumu ver.
Bırakın.
Versene.
Ya. Ben bunun işte şimdi milli takımı açılsın onu bekliyorum. Tamam.
250 kilo oluyorum ben, 70 kiloyum ya.
Ağır konuşuyoruz. Eski futbol bitti. Yeni futbol bu.
Ha bu mu? FIFA'da da mı oynanıyor?
Hocam bak challenge yaptık nasıl?
Oy.
Kanka beyin kanaması geçiriyor olmayayım ya.
Yoktur bir şey be.
Çok kötü vurdum.
Gözlerim kötü görüyor.
Ben köylüyüm. <laughs> O ne?
Körüm.
Ben Kürt müyüm?
Kürtler hep gülsün abi ya.
Bak ben güldüm anladın. Ben Laz Kürdüm.
Bu arada Lazlar Türk değilmiş.
Herkes Kürt. Hepsi benim. Ben Türkiye'yim. Nene Hatun da benim. İdris Koçovalı. <laughs> O nasıl bir şey? Bilincim yerinde değil. Takım aldım verdim yapıyoruz. Ben Umut'u istiyorum karşıma çünkü bana diyenlerdenim.
dişli bir rakip gösterin
Aldım verdim, aldım verdim, aldım verdim. Ver. Bu nasıl yapılıyordu ya?
Ayağımın üstüne gelip basıyordum, basan kazanıyordu.
Tamam kim?
Nereden vereceğim?
Ver bir şey. Kardeşim kimi alıyorsun söyle.
Tufan'ı alıyorum.
Ben Amo'yu alıyorum, Sedo kaleye geçsin. Sedo başlatıyor. Hamza ile ben, Umut'la Tufan. Büyük karşılaşma. Savunmayı gördün mü sen?
Gördüm, çok iyi.
Abi bizim Bekir gibi.
Tuttu.
Top bende, top bende, top bende, top bende.
Öyle bir şey mi var?
Önce Hamza vurdu sonra.
Tamam kaleci dokunulmazdır, yapamazsınız.
Niye milletvekili mi birader? Hayır.
Lan ne olacak? Beni bir daha bir takla atarsa anasını takla king gibi bak döndü.
Kanka sen niye böylesin?
Nahçıvan'da doğdum ben köy.
Sayılmaz mı birader?
Kaleciyi tekmeleyemezsiniz siz.
Ya sen deniz
Futbol, futbol terörizm değil.
bilmiyordum
Topu tuttu sonra kaldırdı.
Nasıl tutsun eliyle?
Bana bir tost yapar mısın? Bu inik mi acaba ya? Bunsuz da oynasam aynı hissediyorum.
1-0 öndeyiz.
1-0 hadi gene 3'te bitiyor. Oğlum adamların ayağını atıyor ya.
Bacağının arasından.
Geldi.
Korner ver.
Nerede?
Güzel denedin, güzel.
Beyler ben kırmızı kart yedim. Ay yardım.
Ananı Ya birader bu adam niye yapıyor koyayım ya? Oğlum kalksana.
Kanka kalkacak mı?
Benim elimde mi?
Nasıl senin elinde?
Kardeşim hissetmiyormuş.
Çıkar onu öyle oyna.
Tövbe tövbe, felç mi kaldı bu? Kaç kaç?
1-0.
0 kanka doğru olur.
Oğlum ilk gol sayılmaz, öyle bir şey yok ya.
Sayılmaz kanka 1-0. 1-0 3'te biter hadi.
Ben oynamak istemiyorum. İstemiyorum vallahi istemiyorum. Keyifli de değil. Yo yo. TikTok'ta insanlar bunu oynarken çok keyifliydi. Yalan. 30 saniye oynasan keyif alırsın. 1-0 be ilk gol sayılmaz. Öyle bir dünya.
Yok ya sen boş konuşuyorsun.
Kanka bu Mertcan niye ayakta oynayamadı amına koyayım? Harbi nonne olmuş ya bu.
Sen de Sedo.
Devam. Oo, golü kes. 1-1.
Allah kaplumbağalarımıza zeval vermesin.
Vuracağım.
Öyle ayaklarını öyle tutma.
Ananı ne kafa attım be. Hamza geç korner.
Vur. Vur.
Yine yuvarlanıyor.
Hamza'ya bir şey oldu.
Ne oldu lan Hamza?
Ne oldu birader?
Kafamı vurdum var ya. Tok diye vurdum yere.
Anladın mı şimdi ben
olmanın nasıl bir şey oldu?
Arkadaşlar siz evinizde bunları denemeyin. Nasıl deneyeceklerse ama. Sıkıntı işler yani.
Sen biraz kaleye geçer misin?
Atan alır yapalım direkt. Sonra ben bir de kaleciliği deneyeceğim. Golü atan direkt kazanıyor. Yok bu şekilde hayat geçmez.
Öyle dünya yok ya.
Mertcan! Mertcan!
Hamza! Hamza!
Korner.
Hamza aç. Amına koydu.
Gel gel bana gel bana gel bana gel. Bas bas. Bana nereye geliyor?
Oy! Emir bunu giyse yıldırım. Emir zaten yıldırım topu olduğu için harbi döne döne gider amına koyayım bu sahada.
Onunla bir yuvarlanırım var ya.
Meto korner kazandınız geç.
Kendimi unutturmam lazım. Nasıl unutturacaksan böyle.
İkisi de 250 kilosun. Nasıl görmeyeyim ben seni? Gel.
Gol! Hamza attı.
Hamza gol attı.
Kornerde kendi başına başlayamam.
Kurgu harici kişi olarak kömür madenine mi gidiyor? <laughs> O ayaklar.
Sen bu galibiyeti kendine yakıştırıyorsan
Hocam kazandık.
Tamam penaltılara kalsın. Alıştık penaltılara zaten. Yemin ederim daha zor bir şey yok. Hani böyle Bu acı geç.
acıyor gibi ya.
Sabahın 5:30.
Arkadaşlar şimdi penaltılara geçiyoruz. İlk Umut.
Eray sen bunun içine sığarsan siz de yapsanız. O ne demek ya Hitman? O ne demek kanka? Sen bunun içine sığarsın falan. Niye sığmayayım lan ben bunun içine? <laughs> Allah Allah. Oğlum Emir bir şey söyle sana. Bir şey söyle lan. Sığar de lan.
Kanka haklı geldi bana ya.
Ya sen kendine bak amcık.
Ne sen benden daha obezsin.
Sen o şey toplarını bu Ramazan bayramında top patlatıyorlar oradaki toplara benziyor. Sen gelmiş bir de bana artistik yapıyor burada.
Ben o topsam sen de Şahin topusun o zaman.
O neymiş?
Daha büyük kocaman.
Sen şeyde benziyor. Atom bombası var ya böyle o da değişik ya böyle. Onu biliyor musun? Ona da benziyor sen.
Yapma onu deme, onu deme, onu deme.
Ya onu demeyeyim de yani. Ama ona benziyor.
Öyle belirleyeceğiz galiba. Yani maçla olacak iş değil bu.
Sen daha büyük topsun.
Herkes kafasını bir kere vurdu zaten. Umut o kurban niye doğdun diyorlar. Umut! Umut!
Böyle bile atarım amına.
Hangi köşeye vursan yer.
Kaçırdı.
Geri zekalı. Kaçır Tufan.
Patlar.
Oğlum bu Hamza'da bir problem falan mı var? Bak adam görüyor. Buraya gitti. Gitti adamın üzerine attı kanka. Bu adam niye böyle?
Kaçırdı.
Geri zekalı. Kaçır Tufan.
Patlar geceler.
Sedo tutman lazım hadi.
Bu arada size şöyle bir olay anlatayım. Tekrar da durdum. Çok özür dilerim ama. Biz dün çekime gittik ya. Bone ile Hamza da vardı chat. Bone ile Hamza AVM kapalıyken, kimse yokken ikisi birlikte bir anda tuvalete gitti. Tamam mı? 10-15 dakika sonrasında falan geldiler. Ne oldu bilmiyorum. Ne oldu bilmiyorum. Ama şundan eminim. Bone'nin tuvaleti yoktu, Hamza'nın da tuvaleti yoktu. Tuvalete gittiler baba.
Nasıl yok ya? Ulan vardı Allah Allah.
Öyle gitmek istediler.
Ben anlamadım. Sonra dediler ki bizi aradılar, yok bizim üzerimize kepenk falan kapattılar falan dediler.
Evet, evet ya, üzerimize kapandı.
Yani Bone hiç durumundan şikayetçi değil mesela. Şey evi. Kanka bizim üzerimize kepenk kapattılar.
Oğlum biz eğlendik oğlum.
Hani böyle dedi, anladın mı?
Oğlum biz bayağı eğlendik orada amına koyayım.
Tamam. Ben bilmiyorum. Orada büyük ihtimalle Orada büyük ihtimalle birbirinizin ya ağzına mı verdiniz?
İkiniz mi eğlendiniz?
Birbiriniz yok parmak mı attınız? Ben bilemem baba. Ama Hamza ile Bone net sikişiyor bu arada. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Şu üstümdeyken bana gol atamazsınız, bu gerizekalı nasıl yiyor? Ben orta sahadan vurayım. Atarsam kazanırız, tamam mı?
Tamam hadi ya.
Azıcık varsa böyle erkeksiniz ya.
Hadi
Seni karım yapar.
Tamam mı değil mi kanka, onu söyle. Orta sahadan atarsam kazanmış sayacak mısın?
Hayır.
Kanka bu kadar korkmayın lan. Sözler çok
Kaleye ben geçeyim mi o zaman?
Baban da gelsin.
Oo.
O da mı geliyor?
Hatırla oğul.
Bayrampaşa.
Tuttu.
Bunu oynayıp da ben keyif alıyorum diyen varsa. Bak şey hissi güzel. Yenilmez gibisin. Ne olursa olsun zarar gelmeyecekmiş gibi hissediyorsun. Ama kafayı vurduktan sonra o güven gitti.
Kafan yamulmuş lan. Yan dursana be.
Yenildik doğru. Tamamen kalecimizin aptallığıyla alakalı. Zaten o da kabul ediyor kendisi.
Geç kaleye bir kere şut çekeyim sana.
Bir de kaleyi deneyeceğim. Ben hepsini tut. Bak şöyle uçarım kanka.
Bakalım öyle atlayabilecek mi?
Atamadı.
Direkten bir kere daha deneyeyim.
Bir daha bir daha.
Attı mı?
Atamadı. Ya atamadı.
Bitti. Ben Buffalo sos. Hanginiz günahsızsa ilk şutu o çeksin.
Oy tuttu.
Bu hayat bu kadar basit. Bunu yapacaksınız ya. Yapma oğlum.
Ben %100 atarım bak. İmkanı yok tutmanı. %1 bile ver.
Gel kanka.
Helal.
Bir de bu boyumla tutuyorum ha.
Ne alaka boyla kanka?
Neyle alaka? Yapmayın oğlum.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Kanka işte gol atamayınca böyle yapıyorlar. Umut atamadı. Seydo atamadı. Ben de gol yemek istiyorum. Nasıl bir his çok merak ediyorum.
Ben niye hep senin kusma sahnelerini
Ne oldu lan? Drop mu girdi? O çıtır girip çıktı ya chat. Bir çıtır girip çıktı ya. Sakin ya baba. Çıtır çıtır.
Çekiyor.
Niye acaba o ekibe baksana.
Ekibim kaliteli.
Kim çekiyor?
3, 2, 1.
Oy. Üstünüzde bu olmayacak ama free kick çekeceksiniz.
Oha.
Oy.
Son frikik atana 1000 lira. Herkesin bir hakkı var.
Ama herkes atarsa herkese vereceğim mi? Geldi.
Fatih bir 200 kere daha deneyebilir.
Oğlum.
Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Çok eğlenceli olduğunu düşündüğümüz bir şey yapmak istedik ama zehir zıkkım oldu. Bayılıyordum. Midem berbat durumda. Bilincim falan kapandı. Umarım siz videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like, beğenmişsiniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Benim kanala galiba bu Dead CN'deki gibi bir rapor falan mı atıyorlar? Ne oluyor ya? Girip çıkıyor anında. Bu drop'u da ilk defa görüyorum ha. Geçti ama değil mi şu an? Bir sıkıntı yok. İyiyiz. Okey. Ne yapıyor? Kahve hile mi atıyor bilgisayar amına koyayım? Devam. Bir daha olsa bitrate kısarım biraz daha.
Dayan kardeşim.
Vallahi hastaneye geldik.
Billahi geldik hastaneye.
Sanki bir şey diyor.
Efendim? Dur ama ne efendim? Kanka bak ezbere biliyordum, bozdunuz ya.
Aa, güldürmeyin kafam ağrıyor. Bu da kolda
Kanka Mertcan yine çıplak mı? Bir dakika.
Hastane.
Sanki bir şey diyor.
Efendim? Dur ama ne efendim? Kanka bak ezbere biliyordum, bozdunuz ya.
Aa, güldürmeyin kafam ağrıyor. Bu da kol dayamasıyım sanki, koymuş elini buraya, boyun kilidini aldı. Kafam presleniyor gibi, çok kötüyüm, hızlı sür.
Bir şey diyor galiba ama
duyamıyorum ki.
Ben duyuyorum. Diyor. Oğlum bir dursana koyayım, es veriyoruz ya. Dur sen de
Sen yola bak, ananı vuracağız.
Gereksiz makas. Dayan kardeşim. Vallahi geldik.
Billahi geldik.
Sanki bir şey diyor ama
duyamıyorum ki.
Ben duyuyorum.
Diyor ki Ben şimdi Bursa'ya varmıştım.
bu nasıl araba kullanmak? Hiç mi sevmiyorsun
diyor.
Siz de iş yapanın anası.
Güzel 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 güzel. Drop mu? Yo, bende gözükmüyor. Bu sefer yalan söylüyorsunuz chat.
Yok yok, girmedi.
Bu sefer yalan söylediniz. Bu sefer yalan söylüyorsunuz. Özür dilerim hemen.